Helal Mustafa abi.
Kim başlıyor?
İyi geldi vallahi.
O başlasın.
Estağfurullah abi, sen büyüksün.
Öyle öyle.
Hazırsan başla sprinte, work in progress ile istasyonu limitle.
Takıma can feda, micromanage'e elveda.
Sen bitmeyen bir story, ben impediment remover.
Takımın bahtı kara, product owner'ın gönlü yara.
Stand up retro plan, benim beynim duman.
Story done olursa gülerim, olmazsa retroda başı çekerim.
Agile bir manifestodur, okumasını bilmeli.
Sprint bitmeden engeller çözülmeli.
Sprint'te scope creep yaratma.
Creep'im sana mı yabancı?
Kapılma waterfall'a, sonra batarsın.
Yavaşlatma beni, blocker diye eklerim seni.
Geçme beni, backlog'un son sıralarına alırım seni.
Dünya çevik bir hayat, waterfall yapanda mı kabahat?
Yaklaşma burn down'uma, ateşinde kalırsın.
Çilemse çekerim, sprintim varsa hedeflerim. Daily'ye gelmediler, bu sprint doluyuz dediler. Agile bir kültür, sen de benimse bizi güldür. Sprint çekenin backlog'u bitmez, Kanban gidenin yolu tükenmez. Kabahat sende değil, seni micromanage eden de. Naber?